Önce tırmanmayı da öğreniyor. İşte canım köy. Acaba köy hayatı daha mı iyiydi ya? Ebe, bu abesin. Oh. Gel buraya gel. Gel buraya. Şimdi ebe oluruz. Ne kadar sevgi o kadar yardım. Ana temel bu. Sevgi eşittir yardım. Sağ ol canım benim.
Siz oynayın şu an.
Şu kalsın ben şimdi yerim. Volkan su molası veriyor. Bacağı da kestik. Of. Bacağı da kestik abicim. Anladın değil mi Doğa? Of. Kestik bacağı da abi ya. O köpeğe baktı abi. Bizimle yerden sık oynar mısın başka bir şey? Katıl buyur. Önce kim oynuyor gösterin bir dur.
Gel gidelim hadi be.
Hayır. Oynayacaksanız kalın yerden sık falan.
Arda öğrenci.
Hadi. Yo yerden işte değil sıfır.
Şu an oynayamayız siz ya.
Arda niye ya?
Oynayacak mısınız yerden sık?
Sen sattın değil mi? Sen tane bir de konuş.
Tamam sattım.
Oynayacak mısınız yerden sık?
O zaman tamam.
Bir iki kere koşturayım sizi burada.
Seni satacağız.
Oynayacaksak burada bir iki kere oynayalım.
Arda sana bunu atmak zorundayım. Kusura bakma.
Hadi bak.
Ya.
Hırs polisi oynayalım okey.
Burada mı?
Hadi Arda abi ya.
Evet.
Ha?
Otur o zaman bir ne kadar vaktin var?
Arda abi çok yok.
As benim.
on dakika falan, on on beş dakika.
Ondan.
Neden?
Ee, a, a, ya bayağı saat geç.
Geç kaldık. Sen gelmedin oraya. Yarım saat biz orada bekledik. Aradık ya seni. Geleceğim den gelmedin.
O zaman parkın dışı yok.
Arda abi ne yapalım?
Ya ne yapayım abi bu kadar insanla?
Ya Arda abi yuh ya.
Parkın dışı olmasın burada.
Bir saattir oynamam Arda abi ya.
Parkın dışı olmasın.
Yarım saat seni orada bekledik. Gelince buraya geldik ya. Yürü git ya. Sattım ya.
Ya anlatamıyorum. Ya bebeğim. Bak parkın dışı olmasın oynayalım.
Tamam Arda abi tamam.
Evet mi hayır mı?
Hayır Arda abi. Farklı bir şey olmasan
Parkın dışı dedim böyle böyle bu kadar olur mu?
Sen köpeği niye satıyorsun?
Evet mi hayır mı? Ay canım ben unuttum ya. Ya dizim de acıyor. Bir yandan bu. Allah. Evet mi hayır mı?
Bak kabul ediyor musunuz? Parkın dışı olmasın burada.
Arda senin sesini ne oluyor?
Ana, parkın parkın dışı derken.
Parkın dışı olmasın. Böyle bu çizgiler bu kadar.
Arda anam anam.
Ana bak şurada olsun ama şey böyle çimleri fazla geçmeyin.
Hayır buralar sadece.
Çim, çimler de olsun.
Sen çocuklarla da oynayacaksın değil mi? He? He, tahmin ettim.
Evet buralarda sadece.
Kuş da sesini.
Evet mi hayır mı?
Evet. Ama parkın dışı olacak biraz. Bir açık olsun.
Hayır parkın dışı yok.
Tamam birazcık olsun biraz.
Hayır hiç yok buralar.
Şey olacak.
Ya yok yok. Bekle o zaman.
Ben sen nasıl?
Ya Allah sana bak. Ya bir durun ne olur bir durun. Baba. Ben ebeyim.